Değerli kardeşlerim, Sahih-i Buhari'de Kitabul İdeyn bayram namazları bölümünde 12. bab hadisi şerifleriyle devam ediyoruz. Babu tekbiri eyyâme mina ve izâ gada ila Arafete. Arafat'a çıkarken Kurban Bayramı'nda Arefe günü Arafat'a çıkarken ve Mina günlerinde, bayram günlerinde teşrik tekbirleri getirme babı. Müellifimiz bu babın başlangıcında konuyla ilgili birkaç haberi naklediyor. Daha doğrusu birkaç mevkuf hadisi naklediyor. Bu konuda sahabe-i kiramın ve tabiinin uygulamalarıyla başlıyor. وَكَانَ عُمَرُ radıyallahu anhu yukebbiru fi kubbetihi bi Mina. Hazreti Ömer radıyallahu anh Mina'da çadırında tekbir getiriyordu. Fe yesma'uhu ehlül mescidi fe yukebbirune. Mescitte bulunanlar onun tekbirini işitiyorlar. Onun tekbirine katılıyorlardı. Ve yukebbiru ehlül esvaki. Mina'da, çarşıda, pazarda bulunanlar aynı şekilde tekbir getiriyorlar. Hatta tertecce Mina tekbira. Mina neredeyse tekbirle inliyordu. Bayram günlerinde teşrik tekbirleri getirmekle ilgili uygulama. Ve kâne İbn Umar'a radıyallahu anhuma, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer de yükebbiru bi Mina, Mina'da tekbir getiriyordu. Tilkel eyyam, şu günlerde, yani bayram günlerinde ve halfes salavati, namazlardan sonra, farz namazlardan sonra ve ala firâşihi, yatağında ve fi fustatihi, çadırında ve meclisihi, toplantısında ve memşâhu tilkel eyyâme cemiyan, bu günlerde, bütün bu günlerde yürürken de, yatağına yattığında, toplantısında, cemaatle beraber olduğu zamanlarda ve farz namazlardan sonra farklı farklı zamanlarda tekbir getiriyordu. وَكَانَتْ مَيْمُونَةُ تُكَبِّرُ يَوْمَ النَّهْرِ. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin hanımı Meymune Bintül Haris el-Hilaliye aynı şekilde bayram günü sadece yanındaki hanımların duyacağı kadar tekbir getiriyordu.
Ve kunnen nisâ'u yukebbirne halfe Ebân ibni Osmane ve Ömer ibni Abdülaziz leyaliyet teşriki ma'ar ricali fil mescid. Aynı şekilde Eban bin Osman zamanında bu fakih, muhaddis, müçtehit bir kimse hicretin 105. yılında vefat etmiş. Yine 5. halife diye meşhur Ömer İbni Abdülaziz de tekbir getiriyor. Bayram günleri ve onu duyan hanımlar da erkeklerin tekbirlerine hanımlar bölümünde sadece hanımların işiteceği kadar tekbir getirerek bu tekbirlere mescitte, mescidin arka tarafında, yani Mina'da Mescid-i Hayf dediğimiz mescitte, mescidin arka tarafında bulunan hanımlar erkekler tekbir getirince bu tekbirlere sadece hanımlar bölümünün duyacağı şekilde, yani dudakları oynayacak ve hafif bir şekilde tekbir getirerek tekbirlere iştirak ediyorlardı. Müellifimiz böyle bir giriş yapmış ve 970. hadisi şerifle başlamış. Evet. Peki tekbir nedir? Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallahu, vallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Evet, tekbir bu şekilde. Evet. 970. hadisimiz Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Bukhariyyü rahimahullah ve rahimena ma'ah. Haddesena Ebu Nuaym. Kâle haddesena Malik ibn Enes. Bu ve benzeri hadis-i şeriflerden anlıyoruz ki İmam Malik, İmam Buhari'nin hocası değil. Hocasının hocası. İmam Malik'ten naklederken farklı şahsiyetler, farklı üstazlar, farklı muhaddisler kanalıyla rivayette bulunuyor. Buradaki rivayet Ebu Nuaym el-Fadıl İbni Dükeyn rivayeti. İmam Malik'in malum 17 ayrı rivayeti var Muvatta'nın. En meşhur elimizdeki Muvatta rivayeti Yahya İbn Yahya el-Leysi rivayeti. Yani İmam Malik'in Muvatta denince bu anlaşılıyor. Ondan sonra en meşhur Muvatta İmam Muhammed bin Hasan Eşşeybani'nin, İmam-ı Azam'ın talebesi, aynı zamanda İmam Malik'in de talebesi, onun Muvatta'ı meşhur. Evet. Burada Ebu Nuaym kanalıyla gelen bir rivayet Malik İbni Enes'ten rivayet ediliyor. Kale haddeseni Muhammed ibn Ebi Bekir es-Sekafiyyu kale seeltu Enesen ve nahnu gâdiyâni min Mina ila Arafat.
Muhammed bin Ebi Bekir diyor ki ben Enes bin Malik'e sordum radıyallahu anh. Mina'dan Arafat'a giderken Arefe gününden bir gün önce Kurban Bayramı'nda Arefe gününden bir gün önce sabah namazı Mekke'de kılınır. Ve ondan sonra Hüccacı kiram bulundukları yerde özellikle temettü haccına niyet edenler evlerinde, otellerinde bulundukları yerde ihrama girerler ve öğlen namazını Mina'da kılarlar. Arefe gününden bir gün önceki günün adı Terviye günüdür. Terviye günü öğle, ikindi, akşam yatsı namazları ve Arefe günü sabah namazı Mina'da kılınır. Sünnet bu şekilde. İşte bu 5 vakit namazı, Arefe günü öncesi 5 vakit namazı Terviye gününde, yani Zilhicce'nin 8. gününde Mina'da kıldıktan sonra Enes bin Malik'le beraber Arafat'a doğru gidiyorduk. O sırada sordum diyor. Keyfe kuntum tasnaune ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte nasıl davranıyordunuz? Nasıl hareket ediyordunuz? Kale kâne yulebbi el mulebbi la yunkeru aleyh. Telbiye getiren telbiye getiriyor. Bu yadırganmıyordu. Ve yukebbirul mükebbiru fela yunkeru aleyh. Kimi de tekbir getiriyor. Bu da yadırganmıyordu. Demek ki Arafat'a giderken bütün hacılar ihramlı. İki tip toplu zikir, cemaatle zikir var. Bir grup lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek telbiye getiriyor. Diğer grup tekbir getiriyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye. Veya telbiye getirenler bir müddet telbiyeden sonra tekbir. Tekbir ve telbiye birlikte hiç kimse diğerini yadırgamıyor, garip karşılamıyor. Çünkü o günler ihram günleri, hem telbiye günleridir, ihramda bulunma anı hem telbiye anıdır hem de tekbir anı. Yeter ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretlerini zikretsin. Öyle bir tatlılık, öyle bir güzellik, öyle bir fazilet var ki Cebrail Aleyhisselam Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ihramlı bir şekilde geldi. Bu nedir diye sorduğunda bütün melekler hacılarla beraber ihrama girdiler. Telbiye getirirken seslerinizi yükseltin diyordu Cebrail Aleyhisselam. Boşlukların meleklerle doldurulduğu bir ortam.
Öyle bir tatlı telaş, binlerce, milyonlarca insan, hepsi Arafat'a doğru oluk oluk akıyor. Arefe günü öğle ile akşam arasında kendilerini Cenab-ı Hakk'ı affettirebilmek için yaşlı gözlerle dua, zikir, yalvarış ve yakarışlarda bulunmak için. Rabbim hepimize tekrar tekrar nasip eylesin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın kullarını en çok affettiği, en çok bağışladığı gün Arefe günüdür buyuruyor. Arefe günü Kurban Bayramı'ndan önceki gün, Zilhicce ayının 9. günü, af günü, mağfiret günü, bağışlanma günü. O manzarayı televizyondan seyretmekle onu yaşamak mümkün değil. Yani bir şelaleye bakmakla onun içinde, yanı başında olma arasındaki fark gibi o manevi manzara, o manevi tablo içerisinde olabilmek, onu manen yaşayabilmek elbette bizim için çok daha anlamlı olacaktır. Sahabe-i kiram Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gören, onunla beraber yaşayan, onun sünnetini not eden, onun sünnetini adeta bir kamera gibi çeken ve gelecek nesillere dalga dalga anlatan o muhteşem insanlar sevgili Peygamberimize uymayı, sevgili Peygamberimizden söz etmeyi, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini yaymayı en büyük şeref olarak telakki etmişlerdi.